Selam arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bu oyun devamı istemişsiniz arkadaşlar, ben de getirdim arkadaşlar. Siz yedi like atmışsınız, ben size demiştim ki beş on ya atı falan demiştiniz. Siz yedi atmışsınız arkadaşlar, iyi. Güzel like atmışsınız arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar yedi like atın ya da on, on bir like atın arkadaşlar. İkisinden birisini seçebilirsiniz, size kalmış yani. Arkadaşlar şimdi bugün sizlere yine araba yapacağız ama e, böyle e, ne karavan, heh, karavan evi yapacağız. E, karavandan bile araba oluyor ya. Heh, karavan yapacağız arkadaşlar işte. Bunu buraya koyuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle koyuyoruz. Böyle koyduk. Böyle gidelim. Arkadaşlar Minecraft'a devam ediyoruz tabii ki. Oyun ismi böyle. Bence bu kadar büyüklük yeter arkadaşlar. Tabi bu arkadaşlar bu, bu arada arkadaşlar bu oyun ma e, bağlantıda oynayabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Bağlantıda oynayabiliyoruz. İsterseniz arkadaşlarla beraber bağlantı bağlantı bağlanıyorsunuz. Oynuyorsunuz arkadaşlar. Tutan öğrenmişsiniz size kalmış arkadaşlar, ben öğrenmeyeceğim. Çünkü ben direkt yok. Şuradan böyle kapatalım. Arkadaşlar ben tüm duvarı kapattık, hemen geliyorum. Arkadaşlar kapatmam için çıkamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık, evin için yap yaptık işte karavan. Karavan yaptık arkadaşlar, yaptık. Şimdi kapatabiliriz artık. Ha, bu videonun devamı için arkadaşlar ya beş like ya yedi like atana kadar ya da on bir like atın arkadaşlar. Yani size kalmış, seçin bir tanesini işte arkadaşlar.
Abone olun, zil tuşunu açın arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar böyle olsun dedik. Bana cam yazdım, cam cam. Arkadaşlar ben evet arkadaşlar derin arkadaşlar şimdi bir basıyoruz arkadaşlar. Heh. Bastık, geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine geldi. Yine arabamız burada. Bakalım üstü kapanmamış tabii ki. Tak burada arkadaşlar gördüğünüz gibi o, o hesap gelmemiş. Bir şey olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gidiyor, bak gidin. Artık gidebiliyor arkadaşlar. İleri gidebiliyor tabii ki. Arkadaşlar inetebiliriz. Böyle kalın böyle. Bak şimdi koyamıyor. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar koyabilirdik ama şimdi koyamıyor. Neden bilmiyorum. Arkadaşlar. Ya motor yaptık, karavan yaptık, böyle evde falan yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yani bazı evlerin içinde de eşyalar koyduk ama gelmedi. Neden bilmiyorum ben de. Arkadaşlar. Ama eskiden yapmıştık. Bu videomu hatırlarsınız. İzlersiniz. Aa, gördüğünüz arkadaşlar. Bir içeri bir girsem. Allah Allah, niye giremiyorum?
Yani arkadaşlar ne gerek ha? Arkadaşlar golüm böyle yapmış ya. Arkadaşlar öbür izleyenler bilir videoyu arkadaşlar. Böyle yapmıştık. Motor falan yapmıştık. Yine motor bak burada. Görün binelim bakın. Ya bir de bakın görün motorumuz burada. Bakın gidiyor güzelce. Arkadaşlar burada te, bak arkadaşlar burada gösteriyor kaç. Bakalım. Bakalım, bakalım kaç basacağız. Bakalım kaç basıyor arkadaşlar şimdi göreceğiz. Arkadaşlar yetmiş sekiz basıyor arkadaşlar. Yalan söyleyeyim yani. Hemen de geri gidelim. Hı, geri geldik arkadaşlar. Gördüğünüz motorumuz böyleydi. Arkadaşlar motor güzel böyle. Yani güzel motor yaptık. Karavan yaptık. Bunu yaptık. Ondan sonra motor yaptık işte. Arkadaşlar daha neler neler yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Like atın, abone olun. Bay bay.